Amerika yanlışlar ülkesidir. Fakat bir doğrusu vardır. Kongres lobiler üzerine dayanır ve lobilerden çok çekinir. Eğer o lobiler yanlış ve ahmaksa millet öyle demektir. Yapacak bir şey yok. Mesela bugün bu silah lobilerini falan görüyorsunuz orada durumu. Ama lobilere dayanıyor. Her senatörün hesap vereceği yer var. Senatörler partilerine hesap vermezler. Çünkü her senatör kendi bölgesinin adamıdır. Öyle bir şey yok. Başkandan da korkmaz. İşsizler değildir. İşini kaybetmekten korkan küçük burjuva orta sınıflardır. Bu artık açığa çıktı tarih tetkikleriyle. Her yerde bir hassas denge vardır. Yani öyle doğal olarak demokrat olan, yok faşist olan toplum yoktur. O efsaneyi çıkarın. Yani bu böyle güzel çirkin, güzel adam, çirkin adam, güzel kadın, çirkin adam gibi bir değerlendirme konusu değildir. Ama tabii bazı toplumların bazı şeylerde oturmuşluğu vardır. Bir kere kıtanın demokrasi tecrübesi öyle o kadar da abartıldığı kadar değildir. Yani Anglo-Saksonlar gibi. Bir tarihte Viyana'da demokrasi forumu yapıyoruz. Hiç unutmam, o Bernard Lewis çıktı böyle. O küstah İngilizcesiyle. Democracy is a regime of English speaking people dedi böyle. Avusturyalılar delirdi. Yani İngilizce konuşan milletlerin rejimidir diyor. Haklı herif ya. Yani öbürküler ne ki? Nereden demokrasi herifin kanına girmiş? Yok öyle bir şey. Yani Avusturya ne zaman demokrasiye girdi? 55'te <laughs> şeyle girdi. Milletler arası anayasanın kabulüyle, dayatılmasıyla. Yani kıta Avrupa'sının kusurlarını saymakla bitmez. Çok kanlı sayfaları vardır 20. yüzyılda bile. 20. yüzyılda İngiltere iyi bir imtihan vermiştir. Müesseseleri daha eskidir ama orada da bu iş kolay değildir. Her yerde bir dekadans ve dejenerasyon mümkün olur. İngiliz hakimlerinin açık çeki vardır soruşturma için. Yani bir takım insanları yedirip içirip davet edebilirler. Hesap sorulmaz. Açık çek defteri vardır. Ve bir aksama olmaz. Ama bakın başbakanları ne halt etti. Yani en sağlam sistemde bile deliğin nerede olacağı ve suyun nereden patlatacağı torbayı belli olmaz. Onun için bu konularda böyle abartmalara ve ümitsizliklere girmenin imkanı yoktur.
Burjuvazinin oluşu ve olmayışı Batı anlamında hem bir sistem için uygun olur hem de uygunsuz netice dayanabilir. Bu tartışılabilecek bir şeydir. Burjuvazimiz olmadı diye bu saatten sonra yedek tekerlek arayacak değiliz. Elbette bu toplumu da sürükleyen bir elit tabaka olmuştur. Yani bu çok açık. Onun için bunlar bir sistem değil. Şimdi yapılabilecek şeylerin üzerinde durulması gerekiyor. Evet, galiba,
Son iki soru hocam.
evet,
Yine birleştiriyorum. Türkiye Cumhuriyeti eğitim hayatında köy enstitülerinin kapatılması Türkiye geleceğini nasıl etkiledi?
evet. Çok kötü etkiledi. Çünkü köy öğretmeni köyde yetişiyordu. Bazıları buna çok karşı, köylüyü köyde tutmak gibi bir emel diyorlar. Köylüyü köyde tutamazsın tabii. Göç başlamıştı. Fakat bir ölçekte belki daha esaslı bir eğitim imkanı verilebilirdi. Tabii hiçbir zaman köy enstitüsünün öğretmeniyle Gazi Eğitim Enstitüsü'nün öğretmeni bir olmaz. Ben ikisinde de okudum. Avusturya Lisesi'nden sonra Atatürk Lisesi'nde ortaokul ve lise düzeyinde her iki kaynaklı öğretmeni de gördüm. Çapayı ve Gazi Eğitimi tercih ederim. Fakat öbürküler de iyi öğretmenlerdi, dürüst. Mühim olan buydu. Öğretmendi bunlar. Bugünkü gibi değildi. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir ananeyi öldürmüştür bu. Öldürmüştür. Yoksa Türkiye artık öğretmen yetiştiremeyecek bir memleket değil. O konuda şey. Ama bir tür bir öğretmenlik, bir idealizm havasını öğretmen sınıfında yok etmiştir. Bunu açan Halk Partisi'dir. Atatürk'tür. Atatürk'ten hemen sonradır. Kapatan da maalesef Halk Partisi'dir. O kapatan insanların bir kısmı sonradan DP'ye falan girmiştir. Çünkü iki parti birbirinin içinden çıkmıştır. Öyle tarihi saptırmalar gene yapmayalım. Bir tane Maarif vekili bunları çok tutmuştur. Hasan Ali Yücel. Arkasından gelen Reşat Şemsettin Sirer karşı çıkmıştır. Reşat Şemsettin Sirer'in bu işleri yapan genel müdürü Yunus Kazım Köni, ben bunu ve eşini tanıdım. Vallahi çok da tuhaf bir şey. Yani faşist maşist diyorlar. Turancıları sevmiyor. Komünistleri de sevmiyor. Padişahçıları da sevmiyor. Kimi sevmiyor, seviyorlar bilmiyorum. Fakat o tarihin düşüncesi içinde ama bu okulların kapatılmasına karar vermiş CHP. Bütün hikaye bu.
Normal öğretmen okullarına çevirdiler. Yani malzemeyi harcamadılar. Öğretmenler ve başındaki insanlar değişti, kısmen yıpratıldı. Köy enstitüsü öğretmenlerini tanıdım. Evet, işte bildiğiniz cumhuriyetçi, Atatürkçü, radikal, batıcı fikirlere sahipler ama öyle komünist momünist haşa yoktu içlerinde. Hatta bayağı Alman hayranları falan vardı böyle Hitler devrinde burada okuyup da işte buradaki sisteme falan bayılanlar var. Onu da gördüm. Ama burada şurası var, Anadolu çocuğu okul gördü. Bunların içinden profesörler çıktı, politikacılar çıktı. Bu bir dönemiydi Türkiye'nin. Bir şeyi götürdü, orada çok eminim tekrarladığım gibi. Bizim anladığımız idealist toplum önderi öğretmen motifi ve ideali öldü. O çok açık. Ondan sonra öğretmen başka bir şey oldu. Evet.
Türkiye'de laik sistemin kendine özgü gerçekleştirilmesi görüşünü biraz açar mısınız?
Kendine özgü gerçekleştirme diye bir şey yok. Laisizme, devlet ve din Yahudilikte ve Müslümanlıkta çok zordur ayrılması. Batı'da şey olarak çok zordur. Kolaydır. Dinle devlet, yani dinle kiliseyle devlet ayrı zaten. Kilisenin devlete müdahalesi önlenirse daha çok gerçekleşir. O yeni gerçekleşiyor ama Batı'da. Yeni yeni oluyor. Fakat hayatın içine çok girmiştir. Çünkü eğitim hayatına müdahale etmiştir kilise. O yüzden Batı'da en laik gördüğünüz adamın bile tarih ve toplum değerlendirmesi çok kilise tipidir, çok Hristiyancadır. Öyle şeyler vardır. Bizde ise bu zordur. Neyle yapılabilir? Tatbikatla olur, pratiği içinde hayatın olur. Size biraz İsrail'i tanımanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka tanıyın, gezin. Onlar nasıl yapıyor bunu? Yani yaşam biçimindeki laikliği nasıl getiriyorlar? Çünkü laik bir devlet değil yani. Anayasasına, kuruluşuna göre Yahudi devleti bu. Türkiye'de de bu pratikle olacak bir şeydir ve bunu cumhuriyet yapmaya başladı. Bu çok önemli. Daha evvelden de başladı ama cumhuriyettir. Efendim bir fikir var. Din işleri tamamen ayrılmalıymış devletten. O ayrılacak bir şey olsa onu ayırırdı zaten Atatürk. Ayrılmadığına göre bir mesele var. Devletin dini kontrol etmesi lazım. Bu olmaz. Yani bu tip bir kolonyal İslam anlayışını getirip koyamazsınız. Kontrol edeceksiniz. Hiç başka çaresi yok bunun. Bu kaçınılmaz bir şeydir.
Efendim bunu kim kontrol eder falan, o size ait bir şey. O size ait. Kimin kontrol edeceğini siz tayin edeceksiniz. Kitle var, tayin edecek, millet. Çok önemli bir şey tabii. Evet.
Son soru hocam.
Evet.
Ermeni soykırım palavrasına değinebilir misiniz?
Valla bunu ben demin de söyledim. Bu bir Holocaust, Alman Holocaust'unu örtecek büyük kampanyalardan biridir. Nihayet Almanya'da bu işi yaptı sonunda. Kenarda susuyor görünürken katıldı herhalde, dedi yeterince olgunluğa ulaştı bu iş. Holocaust çok utanmaz bir şey ve Yahudi cemaati ve Yahudi tarihi bunun sui generis, kendine özgü bir olay olduğunu söylüyor. Almanya'da bunu silmek istiyor. Çünkü bundan gençlik çok mutazarrır. Siz tanıyorsunuz bu cemiyeti. Yani Almanlar için bu çok büyük bir utanç, çok büyük bir tarihi sıkıntı konusu. Böyle bunu kabul etmekle, işte bilmem sağa sola anıt dikmekle falan işin bitmeyeceğini görüyorlar. Bu suçu yayacaksın. Tutta colpa vuole, nessuno colpa vuole. Herkes suçluysa hiç kimse suçlu değil. Tamam mı? Yayarsın bugün Türkiye'ye, yarın ona buna, bu iş hafifler biraz. Eksternalize edersin suçu. Bunun üzerinde çok duruyorlar. Yani bu Batı Avrupa, Holocaust'a bulaşan milletler, böyle Fransa, Almanya bunun üzerinde çok duruyor. Ermeni mücadelesi, Ermeni kavgası bir karşılıklı katliamlar dizisidir. Hiç hoş bir şey değildir. Birinci Harbin ortamı içerisinde patlamıştır. Bunun sistematik bir sürgün ve katliama dönüşmesinde de Alman Genelkurmay'ının payı büyüktür. Çünkü Enver Paşa'nın Genelkurmay Başkanı Bronsart von Schlettendorf'tu. Bronsart Paşa'ydı zaten. O tertipliyordu bu işleri, düzgünleşiyordu. Bunları ayrı bir oturumda konuşuruz. Her şeyi buraya sığdırmanın imkanı yok. Anlaşılan sorular da burada bitti. Şimdi şu anda saat efendime söyleyeyim 9'a geliyor. Hayli geç bir saat. Yarın da ben yola erken çıkacağım. Onun için artık şu imza ve fotoğraf taleplerinize de cevap veremeyeceğim için çok özür dilerim. Görüşürüz inşallah gelecek sefer.